Adrenalin tutkunlarının vazgeçilmezi olan yamaç paraşütünü getireceğiz bugün ekranlarınıza. Şu anda tehlikenin eşiğindeyiz. İlk uçuşu bizler yapacağız. Haydi başlayalım o zaman. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi şu anda çok aksiyonlu bir uçuşa başladık. Oldukça heyecanlı bir uçuş yapıyoruz şu anda.
Yani hava güzel şu an. Gayet stabil bir hava.
Evet, gördüğünüz gibi daha da yükselmeye başladık şu anda. Aslında korkulacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yükseklik korkusu olanlar özellikle buraya gelip bu korkusunu yenebilir. Pilotumuz da düşüncelerini aktaracak bizlere. Pilotumuz, siz ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle amacımız tabii Sivas'ta bu sporun gelişmesini sağlamak. Bakın bir kişi daha kalktı orada.
Bir kişi daha paraşüt uçuşuna başladı. Ona doğru ilerliyoruz şu anda. Aslında oldukça nefes kesen bir etkinlik. Yükseklik korkusu olanlar da katılıyor mu buraya? Geliyorlar mı?
Yükseklik korkusu olanlar e, çok merak ediyor. Ama e, uçtuktan sonra hem yükseklik korkularını yenmiş oluyorlar, hem de böyle bir adrenalin keyfini sürüyorlar.
Yani bir gelen bir daha geliyor mu efendim?
Bir gelen bağımlısı oluyor diyebiliriz.
<laughs>
Bizim de hava kurallarımız var, trafik kurallarımız var. Böyle
Uçmanın da kuralları var arkadaşlar. Nedir bu kurallar? <laughs>
yani karşı karşıya geldiğimiz zaman o şeyle bizim de geçiş hakkımız, geçiş üstünlüğü, işte kimin önce gideceği, kimin arkadan, kimin yandan geçeceği.
Yani trafik levhaları olmasa bile yukarıda da bir hava kuralları var o zaman.
Trafik, tabii ha, hava, hava trafik kurallarımız var bizim de. Bizi havada tutan şey bu dağın yüzüne çarpan rüzgar havaya kalkıyor. Bizi o çıkarıyor yukarıya. Dön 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 dön.
Gördüğünüz gibi yakınımızdan başka bir paraşüt geçti şimdi.
Arkadaşın yanına iner mi? Geçelim mi? Dertlerini unuturlar, sıkıntılarını unuturlar. En önemlisi keyif alırlar. O yüzden buradan tüm Sivas halkını gerek izlemeye gerekse uçmaya davet ediyoruz.
Uçmaya davet ediyoruz, evet.
Aşağıya
Çakılacağız mı yere yoksa?
yok. <laughs>
Arkadaşlar korkunç an gerçekleşiyor. Şu anda yere çakılacağız.